Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. 8 Mart Cuma gününden sizlere sesleniyorum. Borsa İstanbul 100 Endeksi 9061 puanda. Şu an için yatay bir seyirde devam ediyor. 31 lira 95 kuruş dolar endeksi. Baktığımızda euro ise 34 lira 91 kuruşa geldi. İkisi de artık 1 lira yukarı doğru atmak üzere. En sektörlerde birinci sırada teknolojik ürün ticareti, 2 sigorta, 3 giyim tekstil, 4'te otomotiv, 5'te bankacılık var. Artan ilk 5'te. Azalan ilk 5'te ise varlık yönetimi, tarım hayvancılık, finansal kiralama, aracı kurum, enerji üretimi ve dağıtım. Şimdi FinTables Radar'a geldik arkadaşlar. FinTables Radar'da neyi seçtik? İki tane özellik seçtik. Bu iki tane özelliği niye seçtik? Onu hemen özet olarak söyleyeyim. Mısır'da bir devalüasyon oldu. Almanya iki dönemdir, iki senedir açıkçası niye Almanya'ya örnek veriyorum? Sanayi devi, onda bile bir büyüme, resesyon problemi var. Yani büyüme durdu. Amerika'da bakıyorsunuz FED'de faizlerde ilgili artık faizleri arttırmasına rağmen enflasyonu geçemiyor. Biz ülke olarak zaten enflasyon problemiyle, enflasyon canavarıyla son 2-3 yıldır boğuşuyoruz. Bu yüzden borcu azaltmak bir yerde elzem arkadaşlar. Şirket olarak niye elzem? Çünkü yani zorunlu. Niye zorunlu? Artık enflasyondan dolayı faizlerin en azından belli bir dönem daha düşmesinin kolay olacağını ben düşünmüyorum. Bu yüzden de faiz yükü şirketlere çok fazla binebilir. Bu yüzden net borcunu azaltması lazım. Ama yatırımı da arttırması lazım. Öyle bir dönemdeyiz ki hızlı bir çağ. Yani bu çağda yatırımı durdurduğunuz an olduğunuz yerde durmuş olmuyorsunuz, geriye gitmiş oluyorsunuz. Bu yüzden hem yatırımı arttırıp hem borcu azaltması lazım. Hocam nasıl olacak? İşte yapan var. Onları konuşacağız. Kolay mı? Kolay değil. Yani biz şahıs olarak bile bunları yeri geliyor zor yapıyoruz. Sonuçta bizim de yatırımlarımız var. Bizim de borçlarımız var. Ama <laughs> yeri geliyor borcu azaltırken yatırım yapamıyoruz vesaire. Yani kolay işler değil arkadaşlar. 2, 2, 4. Yani bunları yapmak öyle basit değil. O yüzden ne yapalım? Beğenelim, abone olalım, <laughs> kanalımızı da büyütelim. Evet, şimdi bu şirketleri değerlendirirken ne yapıyoruz? Fiili dolaşım oranını almadım ama ben gene bir almak istiyorum arkadaşlar. Şirket sayısı en azından biraz daha düşecek. 9 şirket vardı ama ben bunu 50 yapacağım. Gene daha önceki videolarımda da yaptığım için burada 6 şirkete düştü ve 6 şirket içinden de 3 tane bebek şirketi sizlere anlatacağım. Diğer üçüyle ilgili konuşmayacağım. Burada bir de neyi seçtik? Bakın öz kaynak karlılığı en az 40 olsun dedik. FK 20 olsun dedik. Piyasa değeri bölü defter değeri de onu geçmesin dedik. Başka bir şey seçtik mi? Seçtik.
Ödenmiş sermayesi de 200'ü geçmesin dedik. 200 milyon. Çünkü hantal oluyor. Burada ne oluyor? Fiyat hareketleri çok hantallaşıyor. Yani bu yüzden dolayı bunu söyledik. Sonuçları göster dediğimizde 6 tane şirket var. Bu 6 şirket içinden neyi seçeceğim ben? Beyaz Filo Oto Kiralama, Trabzon Liman ve Yunsa'yı seçeceğim arkadaşlar. Şimdi Beyaz Filo Oto Kiralama ile başlayacağım. Niye bunları seçtiğimi zaten anlattım. Türk Traktör niye seçmedin derseniz Türk Traktör zaten büyük bir şirket. Genelinin tanıdığı bir şirket, işleri güzel bir şirket, öz kaynak karlılığı bakın %75'te. Yani biraz daha bilinmeyen şirketleri anlatmak amacım olduğu için bu 3 şirketi seçmiş bulundum. Şimdi Beyaz Filo Oto Kiralamaya baktığımızda çok güzel net dönem karın artışını görüyoruz. Öz kaynakları %21 oranında artmış. Esas faaliyet karı %195 oranında. Satışlarda %189 oranında gayet iyi bir tablosu mevcut arkadaşlar. FK 14'te, PD bölü D'de 5.43'te. Baktığımızda öz kaynak karlılığı 48'e gelmiş. Kaldıraç oranı ve cari oranı da borçlulukla ilgili burada bir takım problemler olduğunu bu noktada anlayabiliyoruz ki kaynak dağılımı da %71 kısa vade üzerine kurulmuş, %29'da öz kaynaklar üzerinde. Karnesine baktığımızda ne görüyoruz? 6'da 5 borçluluk, 6'da 6 büyüme. Çok güzel, bakın büyüme çok güzel. 6'da 4 karlılık. Peki takas bize ne söylüyor? QNB'nin birinci sırada olduğunu söylüyor. İkinci sırada İş Yatırım, üçüncü sırada Ak Yatırım. Peki 3 aylık takasta bir ekstra bir durum var mı? Galata satıyor arkadaşlar. Herhalde elindeki bütün notları çıkarmış Galata Menkul Değerler. Yatırım fonları satıyor, Yapı Kredi Yatırım satıyor. Peki alanlar kim? Anadolu Yatırım, Citi, Ak Yatırım. Aylık yabancı takasına geldiğimizde son ay yabancının bir alım yaptığını görüyoruz. Fonlarda durum ne? B ve M fonu 8.77 en yüksek pozisyon açan fon B ve M fonu. FCK fonu yeni girmiş. DFA fonuysa çok düşük oranda bir yatırımı mevcut. Peki şimdi teknik olarak incelediğimizde ne görüyorsunuz? Burada bir düşüş trendi olduğunu görüyoruz ve hareketli ortalamalara da yakın, aslında yatayda seyretmesinin vermiş olduğu bir durum. Hareketli ortalamalar birbirine yakın. Bakın burada ikili dip yapıyor. İkili dip yaptıktan sonra da bir fiyat hareketi oluşuyor. Tabii iki katından fazla gidiyor. %100'den fazla gidiyor. Burada da bir yükseliş trendi var. Ama düşüş trendini orta uzun vadede hala bozmamış. Bu düşüş trendini bu noktalarda bozduktan sonra eğer üçgenin ucuna doğru yükseliş trendine devam ederse yükseliş trendi bu noktada başladı diyebiliriz arkadaşlar. <coughs> Evet, geçelim diğer şirketimize. Diğer şirketimiz ne? Trabzon Liman. Bakın Trabzon Liman'ı daha önce 3-4 kere konuştuk. Yunso'yu da konuştuk ama ara ara anlatıyoruz. Çünkü baktığımızda şirketler yani çarpanlar olarak, yaptıkları işler olarak geriye gitmemelerinden dolayı doğal olarak bizim gündemimize giriyorlar. Şimdi Trabzon Liman'da net dönem karı çok yüksek değil. Satışlar iyi. Esas faaliyet karı iyi. Öz kaynak büyümesi var. Yani şirket iyi büyüyor ama yeteri kadar büyümüyor gibi geliyor bana. O da belki yani sonuçta bir liman işletmeciliği, hani ne kadar kendini aşabilir. Yani yanına bir fabrika açmak gibi veya bir ekstra bir yatırım, bir dükkan açmak gibi, yani bir perakendeci gibi bir durum söz konusu olmadığı için bu noktada belki bir şirkette bir tıkanma olabilir. Ama şirketin gene çarpanları iyi. Yani bunu da belirtelim. Bir kere borcu yok denecek kadar az. FK'sı 11.64 5.81 PD bölü DD ödenmiş sermayesi çok düşük. 21 milyonluk bir ödenmiş sermayesi var. Öz kaynak karlılığı düşmesine rağmen hala 62,18'de. Bakın borçluluk oranını buradan zaten cari oran 4.90 çok yüksek. 16.82 kaldıraç oranı gayet güzel. Şimdi karnesine geldiğimizde 6'da 6 borçluluk, 6'da 6 büyüme, işte bu noktada problem başlıyor. O da dediğim gibi belki sektörle de alakalı olabilir. 6'da 0 karlılık. Takas analizine baktığımızda Deniz Yatırım birinci sırada, 2'de iş, 3'te garanti yatırım mevcut. 3 aylıklarda neymiş durum? İş yatırım, Ak yatırım, City satıyor arkadaşlar. Toplayanlar QNB, Ziraat, Gedik Yatırım topluyor. Aylık yabancı takasında durum ne? Son ay yabancının aldığını görüyoruz ve geçelim tekniğine. Bakın bayağıdır konuştuğumuz bir şirket. Yani ben hatırlıyorum bu 80 liralardan 70 liralardan bu şirketi konuştuk. Artık bu Fibonacci'nin de aslında bir anlamı kalmamış. Yukarı doğru hareketini yapmış şirket. Şu an için ucuz noktalarda mı dersek değil arkadaşlar. Bakın şöyle bir yükselen kanal aslında çizebiliriz. Şöyle aldığımızda bir tane daha çizelim. Bakın şöyle bir yükselen kanal kendine oluşturmuş ve bu kanal içinde de hareketini yapıyor. Şu an kanalın tepe noktasında aşağı doğru kırmış. Gerçi biraz düşmüş. Şimdi bu noktada ne yapılabilir? Bir yatırımcı olarak, yani eğer Trabzon Liman'a yatırım yapmayı düşünüyorsanız tabii ki buraları uygun bölgeler değil. Benim şahsi fikrim. Alır gider, deler geçer. Kanal manal dinlemez. Üst bandını da geçer. O ayrı bir konu ama bizim amacımız ne? Her zaman söylüyorum ve yorumlarda da bazı arkadaşlar, özellikle uzun süredir takip eden arkadaşlar bunu fark ediyor. Ne diyor? Hocam diyor, siz diyor KY dostusunuz diyor. Doğru söylüyor. Ben KY dostuyum çünkü kendim de bir KY'yim. Ben şimdi bunu nereden alırım? Oldu ki şöyle bir hareket yapar. Şöyle bir hareket yapar. İşte ne kadar dibe giderse oralardan alırım. Ben gidip buradan almam. Ucuz da demem. Yani 2, 2, 4. Ha. Aldı buradan. Böyle yaptı. Böyle yaptı. İşte ne bileyim. <laughs> Ya öyle yapmaz da işte anladınız. Böyle yaptı. Aldı gitti işte 180'e gidebilir bak. Buna hiçbir itirazım yok. Ama aşağı gitme potansiyeli de olduğu için ha şimdi hocam buraya geldiğinde yok mu potansiyeli? Var. Ama maliyetin az olur. Öyle düşüneceksin. Yani sonuçta bir tek Trabzon Liman yok şirket olarak. Hani bunu almadığında ucuza şirket kalmadı gibi bir şey deme şansımız var mı? Yok. Ama şu anki hareketi şöyle bir keskin bir şekilde bakın bir yükseliş trendine girmiş duruyor. Şuralara artık bedavaymış zaten. Ne zamanmış? Daha geçen sene Yani 3 katını yapmış bir senede. Ha, çok yüksek mi? Bazı bilişim yazılım sektöründeki şirketlere bakarsak çok yüksek değil. Ama burada da neyi görüyoruz? İşte ödenmiş sermayesinin düşük olan şirketlerin avantajını görüyoruz. 21 milyonluk bir ödenmiş sermaye her zaman şirkette çarpanları da iyiyse avantajdır yatırımcı açısından. Yunsa'ya geldik. Şimdi Yunsa bana sorarsanız hak ettiği değeri bulamayan şirketlerden biri. Net dönem karı güzel. Sol taraf bilanço güzel. Sağ tarafta kötü değil ama öz kaynaklarını biraz daha hızlı arttırırsa özellikle duran varlıklarda yatırım anlamında daha hızlı büyüdüğünde daha güzel noktalara gelecektir diye düşünüyorum. Baktığımızda bu da bir bebek şirket, 60 milyon TL'lik bir ödenmiş sermayesi var. FK ve PD bölü DD'ye baktığımızda düşük. Yani çarpanları gayet düşük arkadaşlar. Kaynak dağılımında Trabzon Liman kadar olmasa da borçluluk konusunda sıkıntısı yok gibi gözüküyor. 67-55 öz kaynak karlılığı var. Gayet iyi. 38-39 kaldıraç oranı, 1.75 cari oran. Bunlar da güzel. Karnesinde durum ne? 6'da 6 borçluluk, 6'da 6 büyüme, 6'da 5 karlılık. Çok güzel bir karne bizleri karşıladı. Takas analizine baktığımızda iş yatırım, garanti yatırım, 9.95 vakıf yatırım ilk 3'te yer alıyorlar. 3 aylıkta durum ne? Satanlar tacir, yatırım fonları ve ak yatırım, alanlar ise ziraat yatırım, vakıf yatırım ve iş yatırım. Aylık yabancı takasında son 2 aydır yabancının alması da şirket açısından olumlu. Ne yapalım? Bir de fonlara bakalım arkadaşlar. Fonlarda Kuveyt Türk'ün çok fazla fonu var. Son olarak son bir ayda 4 tane fonda pozisyon açmış. KTS fonu, KHC fonu, Go3 fonu, FCK fonu. Evet, genel olarak baktığımızda en yüksek fon hangisi? Oran olarak KPU fonu var. O da Kuveyt Türk'ün bir fonu arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bir de teknikle bakıp videomuzu bitiriyoruz. Evet, Yunsa'ya girelim. Şimdi Yunsa'ya teknik olarak bakarsak arkadaşlar iki tane çizdiğimiz burada kanal var. İkinci kanalın dibine doğru hareket ediyor şu an. 200 günlük hareketli ortalamasına yaklaştı mı bir bakalım. Aynen öyle bakın. Şimdi burada Yunsa pahalı bölgelerde değil, güzel bölgelerde mi hocam derseniz, yani fena bölgeler değil. Şimdi neye göre bunu söyleyeceğiz? Tekniğe göre. Bu benim yorumum değil. Bunu bir kere söyleyeyim. Burada şimdi neyi düşünüyorum ben burada? Şunu düşünüyorum. Hareketli ortalama 200 günlüğe yakın mı? Yakın. 200 günlükte genel olarak genel kuraldır. Hisselerin çoğundan bir tepki gelir. Bakın burada da gelmiş. Şurada da gelmiş. Ve daha önce çizmiş olduğumuz kanal çalışmasında kanalın dip noktasına da yakın. Burada tek ucuz olmadığı bölge neresi? Aşağı doğru daha da hareket ederse Fibonacci'de 618'e doğru da gelseydi 3 tane kriterde de uygun olacaktı. Şu an 3 kriterden ikisinde teknik anlamda şirket pahalı değil. Yani bu anlamda bakarsak atıyorum bir Trabzon Liman gibi uçmuş gitmiş bir şirket değil. Nedir? Yani 3'te 2 oranda, %60 oranda teknik anlamda Trabzon Liman'dan daha iyi bu açıdan bakacak olursak. Ama tabii ki temel anlamda işte takas anlamında farklı değerlendirmeler yapılabilir. Ama temel anlamda da benim beğendiğim bir şirket Yunsa pardon, Trabzon Liman değil Yunsa, ikisini de beğeniyorum da şu an Yunsa'dan bahsediyoruz. Dediğim gibi yani çok hak ettiği değerde olduğunu ben şu an için düşünmüyorum ama şu da bir gerçek arkadaşlar. İstediği kadar bazı şirketler hak ettiği değerde olsun. Tahtacı belli bir süre tutabiliyor maalesef ama şunu da unutmayın, bir şirketin hak ettiği bir değer varsa onu da belli bir süreden sonra daha fazla da kimse tutamaz. Daha önce de borsamızda bu tarz hareketler çok oldu. Yani şirketi baskıladılar vesaire. Şu an Yunsa için konuşmuyorum, bunu da belirteyim. Şirketi baskıladılar vesaire. İşte tuttular, biri aldığında işte satış koydular, milleti bıktırdılar ama daha sonra bir aldılar 10 kat gittiler. Yani burada neyi anlatmaya çalışıyorum? Burada anlatmaya çalıştığım, bu anlattığım 3 şirketin haricinde bir olay. Bu olay nedir? Şunu anlatmaya çalışıyorum. Siz şirketin yatırımına, fabrikasına veya yazılımına, programına, aplikasyonuna her ne yapıyorsa bunlara güveniyorsanız fiyat hareketlerinden ziyade lot sayınızı arttırmaya bakın. Bunu unutmayın. Bu noktada bir şirkete güven anlamında neye bakacaksınız? Şirketin faaliyet raporlarını inceleyeceksiniz, şirketi inceleyeceksiniz. Şirketin patronu da önemli. Bakın patronu da çok önemli. Patronunu inceleyeceksiniz. Bir tarama yapacaksınız geçmişe yönelik. İşte arama motorunda. Bunların hepsini incelediğinizde şirketle alakalı kafanızda kötü bir izlenim oluşmadıysa ve şirketin yatırımlarını dediğim gibi beğeniyorsanız, finansalları iyiyse o zaman gerisi sizin sabrınıza kalıyor arkadaşlar. Bu noktada da ne yapıyoruz? Videomuzu bitiriyoruz. Beğenelim, abone olalım inşallah. Yorumlarda da buluşalım. Hep beraber konuşalım orada arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.